Evet sevgili izleyenler, tartışmalar bu şekilde devam ediyor. Dershanelerin kapatılıp kapatılmayacağı konusundaki iddialar bu şekilde. Tabii şimdi de ana haber bültenimizde bir de canlı yayın konuğumuz var. Denizli Diyalog Kültür Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Alaattin Yavaşlar bizlerle birlikte. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Hamdolsun, teşekkür ediyorum. Ayrıca beni böyle güncel bir konuda, hakikaten kamuoyunun var önemli, kamuoyunu çok ilgilendiren böyle bir konuda zamanınızı ayırdığınız için, hiç olmazsa bizi dinlediğiniz için en azından diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Hakikaten size ve yayın kurulumuza teşekkür ediyorum. Bu önemli bir şeydi. Hiç olmazsa sesimizi duyurabilmiş olacağız bu şekilde veliler olarak söylüyorum.
Evet. Tekrar hoş geldiniz. Tabii dershanelerin kapatılıp kapatılmayacağı konusu özellikle son günlerde ülke gündemini sıklıkla meşgul ediyor. Evet. Bununla ilgili olarak tabii Sayın Bakan'ın da son bir açıklaması vardı. Özellikle az önce ekranları başındaki izleyicilerimiz de bu konuyu izledi. Kimseyi mağdur etmeyecek bir geçişle sorunu çözeceğiz diyor. Geçişle derken zaten dershaneleri kapatmayacağı, dönüşüm olacağı ifade ediliyor. Özel okulları çevrileceği söyleniyor. Siz öncesinde bu konu hakkında dershanelerin kapatılması konusunda duygu düşüncelerinizi alalım. Daha sonra niye bu boyuta geldi onu tartışalım.
Şimdi her şeyden önce Türkiye'nin, biliyorsunuz ülkemizin çok büyük sorunları var eğitimde. Özellikle eğitimde bizim öyle bir büyük sorunlarımız var ki 10 sene gibi iktidar döneminde 5 tane ardı ardına bakan değişmiş ve bu her değişen bakan da kendine göre belirli bir sistemler getirmiş, daha iyi yapacağız diyerek de çocuklarımızı farklı farklı, benim 2 tane çocuğum var. Birisi farklı bir sistemle bir dershaneye girdi, birisi farklı bir sistemle imtihanlara girdi ve dolayısıyla herhangi bir kriterize edilememiş. Halbuki dünyanın her bir yerinde, dünyanın birçok ülkelerinde artık bu sistem oturmuş, başarılmış ve insanların var eğitimleri, neticeleri elde edilmiş örnekler var. Bu örneklerle istifade ederek ülkemize uyarlama yerine her defa farklı farklı yapılar getirilmiş ve bunun neticesinde de dershaneler ortaya çıkmıştır. Yani dershaneler bir ihtiyaçtan ortaya çıkmıştır.
Evet.
İnsanlar öyle bir haldedir ki fırsat eşitsizliğini fırsat eşitliği haline dönüştürmek için dershaneler ortaya çıkmıştır. Şimdi öyle bir şey ki bizim eğitim sistemimizde Çemişgezek'teki bir çocukla, Sevindik'teki bir çocukla, Atalar Mahallesi'ndeki bir çocuğu, Atalar Mahallesi'ndeki bir çocukla özel kolejlerdeki veyahut da bir Denizli Anadolu Lisesi, Erbakır Fen Lisesi'ndeki çocukları aynı standartta, aynı şekilde imtihana tabi tutuyorsunuz ve bunlarla yarıştırıyor diyorsunuz. Özellikle de İmam Hatip Lisesi gibi belirli duyarlılığı olan ailelerin gönderdiği çocukların önleri bu sistemde tamamıyla kesilmiş oluyor. Çünkü o çocuklarımızın, İmam Hatip liselerinde okuyan çocuklarımızın malum yerlerde bildiğiniz gibi daha çok sosyal ağırlıklı dersler olmasından dolayı bunlar matematik, fizik, fen bilgisi gibi, biyoloji gibi konulara fazla şey ayıramadıklarından ötürü, zaman ayıramadıklarından ötürü bu çocuklarımızı eşit Gadre uğratıyoruz ve bunları fırsat eşitliğinde eşitsiz hale getiriyoruz. İşte dershaneler bu açıktan ortaya çıkmıştır. Çocuklarımızın İmam Hatip Lisesi gibi, ondan sonra meslek lisesi gibi bir takım şeylerde olan çocuklar, okullarda okuyan çocuklarımızın bu eksikliklerini gidermek maksadıyla dershaneler ortaya çıkmıştır ve Türkiye'nin de şu an olmazsa eğitimin bir parçası, en önemli parçası haline gelmişlerdir. Şimdi bunların bu noktada aşağı yukarı 80 yıllık ve 60 yıllık bir süreçte, gelinen bu süreçte dershanelerin var olduğu ve en azından 40 yıllık dershanelerimiz var, 40 yıllık bir dershanelerin var olduğu bir sistemde siz hayır biz bu dershaneleri birden kaldırıyoruz diyor derseniz bir takım farklı algılar ortaya çıkar.
Evet.
Yani buradaki acaba bu İmam Hatip Liseli çocukların önleri mi kesilmek istenmektedir burada? Veyahut da eşitsizlik mi istenmektedir? Yani garibanların, fakirlerin, anafartalarda okuyan çocuklarımızın, ondan sonra Sevindik'te okuyan çocuklarımızın, Dokuz Kavaklar'da okuyan çocuklarımız mühendis, doktor gibi belirli alanlara gelmesinler.
Evet.
Onların yerine Denizli Anadolu Lisesi'nde okuyan veyahut da belirli özel imkanlarıyla fizikçi, matematikçi, şeyci tutacak özel şeylerle, özel ders aldırabilecek ailelerin çocukları doktor olacaklar, mühendis olacaklar.
Hı hı.
Dokuz Kavaklar'da okuyan çocuklar zeki olsalar bile onlar mühendis olamayacaklar, doktor olamayacaklar, hukukçu olamayacaklar. Bu noktaya gelinmiştir. Bunun için dershaneler bugün Türkiye'deki eğitim sisteminin eşitsizliği çözme adına, eşitsizliği kaldırma adına en önemli argüman haline gelmiştir.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir argümanı bir anda hemen ben ertesi gün kapatıyorum yok diyebilmeniz mümkün değildir.
Peki Sayın Başbakan'ın bu konuda özellikle son yaptığı uzun bir programda açıkladığında dershanelerin kapatılması yönündeki bu kararın yeni alınmış bir karar olmadığını ifade etti kendisi de.
Evet.
O uzun yıllar öncesinde bu çalışmaların olduğunu, hatta parti içerisindeki düşünülen gelişmelerin içerisinde gelişmelerden bir tanesinin dershane olduğunu ifade ediyordu.
Bir tanesi o olacaktır.
Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bir anda ortaya çıkmadığını ifade ediyor.
Gerçek dershanelerin nasıl bir anda ortaya çıkmadığı gibi bu bir sistem içerisinde çözülemediğinden ötürü zaman içerisinde dershaneler öyle bir noktaya gelmişti ki eğitim sisteminin ayrılmaz bir parçası haline gelmişlerdir.
Hı hı.
Bu 10 yıllık süreç içerisinde siz imtihanları kaldırırsanız, çocukları yarış atı gibi şu anda bizim eğitim sistemi en iyi koşan, en iyi gol, en çok gol atan, en iyi yüzen, en iyi ağaca tırmanan, en iyi karda kayan böyle bir sistem. Bu çocukları bu şekilde absürt bir seçim sistemimiz var çocuklarımız içerisinde.
Hı hı.
1700 tane çocuğumuz üniversiteye girmeyi arzu ediyorlar ve sizin bunları alabildiğiniz sayısı 40, 50, 100, 150, 200 bin gibi ilk şeyde. Ve diğer çocuklarımızın birçoğu istedikleri bu noktada istedikleri üniversiteye girememektedirler. Siz bu sistemi çözmediğiniz müddetçe, yani gelişmiş ülkelerde olduğu gibi fırsat eşitliğini sağlayarak, bugün Avrupa'da 8. sınıfın sonuna kadar 3000'e yakın test yapılmaktadır çocuklara. Ve çocuklara şunu, öğretmenler şunu demektedir ki veliyle birlikte görüşerek, sizin oğlunuz fizikçi olabilir. Sizin oğlunuz müzik eğitimi alırsa çok başarılı olur. Sizin oğlunuz işte sosyalci olur diye karar verir ve gimnazyuma veyahut da mesleğe o şekilde 3000 tane testin neticesinde 8 veya 10 senelik süreçte vererek o şekilde karar veriliyor. Ama siz bütün çocukları aynı sistemin içerisinde, aynı kazanda nohutu da eti de her şeyi aynı kazanda pişirip ondan sonra hadi bakalım seçileceğiz dediğiniz zaman dershaneler bu sistemin en önemli parçası olarak kalmak zorundadır.
Evet. Zaten şimdi mevcut ortama baktığımızda, tartışmaların geneline baktığımızda dershane öğretmenler olsun, dershane işleten kuruluşlar olsun, öğrenciler olsun, mevcut sistemde dershanelerin kapatılmasının yarar sağlamayacağı görüşünde belirtiliyor.
Tamam.
Ama Sayın Başbakan da bu karardan dönmeyeceklerini ama yumuşatma noktasında, iyileştirme noktasında bir araya gelip tartışılabileceğini ifade ediyor ve bugünkü Sayın Bakan'ın yaptığı açıklamada da AK Partili vekillerle bir araya gelineceği belirtiliyor.
Bu noktada bir takım izlenimler aldık.
Ve bunun akabinde de pazartesi günü Bakanlar Kurulu'nda görüşüleceği ifade ediliyor.
Görüşülecek Bakanlar Kurulu'nda.
Siz bu noktada neler söylemek istersiniz? Tabii sizin de bununla ilgili girişimleriniz oldu herhalde dernek olarak ve diğer sivil toplum kuruluşlarının yaptığı açıklamalarla birlikte.
Bir takım sivil toplum örgütlerindeki arkadaşlarımıza göre şimdi her şeyden şunu kabul etmek gerekiyor ki bu dershaneler bu toplumun bir gerçeği. Benim iki tane çocuğum kendisi bu dershanelerde okudu. Ben de dershanede yetiştim bu yıllar öncesine. Şimdi dolayısıyla dershaneler bu toplumun bir vazgeçilmez bir argümanıysa, Sayın Başbakan'ın ifade ettiği dönüşüm ifadesi şimdi tamam dönüşülebilir. Ama dönüşülmesi için şöyle bir şey ortaya çıkması gerekiyor. Deniyor ki ucuz kredi verilsin. Ondan sonra destek sağlayalım. Bugün bir dershanenin maliyeti, kısaca rakamlar olarak ifade edeyim. Bir dershanenin maliyeti takribi olarak 1500 lira ile 2500 lira arasındadır.
Bir öğrenci için, evet.
Bir öğrenci için.
Yıllık.
Bunun 10 taksitte tahsil eden dershanelere baktığınız zaman bir aile için aylık 250 lira, 150 lira, 250 lira ile 150 lira arasında değişen bir rakam taksitte, 10 taksitte çocuklarını dershaneden eğitim aldırabilmektedirler. Ama özel okul şey yaptığınız zaman özel okulların minimum, en minimalize edilmiş şartlarda rakamları 10.000 TL civarındadır. Hükümet bunun 2500 TL'sini, Sayın Başbakan 2500 TL'sini karşılayacaklarını ifade ediyorlar. Geri kalan 7500 lira gibi korkunç bir yükle bu siz işçinin Ondan sonra bir memurun sırtını bu 7500 liralık yıllık maliyet yükleyeceksiniz. Ayda 750 TL gibi bir maliyet binecek şeylerin sırtından. Yani 150 lirayla çözülmesi gereken dershaneyle çözdüğü şeyi eğer bunlar okul hale getirilirse 750 liralık gibi bir maliyet binecek. Bu fakir veyahut da maliyet binmeyecek.
Evet.
Bunları çocuklarını göndermeyecekler. Bunların çocukları zeki dahi olsa ne yapacak? Bu çocuklar gidecekler, tekrar işçi olacaklar. Bunların okuma şansları kalmamış olacak bu haliyle.
Evet.
Ayrıca Tavas ilçesinden söz verelim. Tavas ilçesinde bugün 800 tane aşağı yukarı ortalama öğrenci bulunmaktadır. 800 tane öğrenciye yönelik bir özel okul yaptığınız zaman Allah razı olsun, yani Tavas'ta 800 tane öğrencinin özel öğrencilik bir özel okul açtığınızda bunlara talep edecek insan bulabilecek misiniz Tavas'ta? Çameli'nde bu kadar yıllık şey verebilecek insanlar bulabilecek misiniz?
Evet.
Yani dönüşüm sadece ve sadece şu andaki elimizdeki rakamlarda da var. Mevcut dershanelerin ancak %10'unu %10'u yani mevcut dershane sayısında 283 tane işleymiş. 3858 dershane var. Sadece 283 tanesi okula dönüşebilecek.
Evet.
Yani dolayısıyla bir müthiş bir sıkıntı var orada da.
Burada da bir sıkıntı ortaya çıkacak gibi görünüyor. Peki şimdi özellikle dershanelerle birlikte okuma salonları, etüt merkezleri noktasında da ilk başladığı, bu tartışmaların ilk başladığı günlerde bunlarla da ilgili sıkıntılar yaşandığı ifade edildi. Bunların kapatılacağı, bunların da olmayacağı, biliyorsunuz okuma salonları ücretsiz kurslar ve geçtiğimiz günlerde de bununla ilgili okuma salonlarının kapatılmayacağı ifade ediliyor.
Evet. Evet.
Bununla ilgili son olarak kısaca neler söyleyebilirsiniz?
Sayın Bakan'ın oradaki ifadesi yani kopyala yapıştır yaparken yanlışlıkla oldu. Onun için sonradan çıkardık dediler. Saygı duyuyoruz kendisine. Teşekkür ediyoruz bu şekilde geri şey aldıkları için kendilerine, en azından okuma salonları için. Ama okuma salonlarının şu anda varoluş sebebi nedir? Okuma salonlarının dershane ücreti dahi ödeyemeyecek pozisyonda olup da fakat bu ülkenin hakikaten önemli bir değer olan zeki çocuklarımızın dershane ücreti ödeyemiyorlar ve bu çocuklarımız orada kalıyorlar. Ve bu da hareket edilerek açılmış bu salonlarda bunlar, eğitim kurumlarıydı bunlar.
Evet.
Ve buradaki eğitim kurumlarında şimdi gördüğünüz gibi orada matematik, fizik, coğrafya dersleri verilemeyecek. Sadece ne dersler verilecek? Sosyal dersler verilecek. İşte gitar dersleri gibi, bale dersleri gibi, müzik dersleri gibi şeyler verilecek. Ama bunu devlet diyor ki bunları ben şu anki sistem, şu anki mantık inşallah geri döneceklerini umut ediyoruz. Sayın Bakanımızın bu meseleyi tekrar şey yapacağını, ele alacaklarına inanıyoruz.
Değerlendireceklerine, tekrar tekrar değerlendireceklerine inanıyoruz. O oralarda okuma salonlarında müzik dersleri verecek, bale dersleri verilecek ama fizik, coğrafya, kimya dersleri verilemeyecek. Halbuki oradaki çocukların ihtiyaçları bunlar değil. Oradaki çocukların birinci öncelikleri bunların üniversiteye girmek için gerekli olan fizik, matematik, kimya gibi şeylerdir. Ve bunlar da bir takım hüşyar, duyarlı, bu coğrafyanın gerçek sahibi insanlar tarafından orada gidilip eğitim kurumları kurulmuş. Ben bu coğrafyanın, bu çocukların heba olmasını arzu etmiyorum diyerek kendi gelirlerinden ayırarak açtıkları eğitim kurumlarıdır buralar. Bakan bunu bu şekilde diyorsa içi de bu şekilde değiştirildiği takdirde bir anlam ifade edecektir. Yoksa şu andaki olduğu gibi sadece sosyal alanlar olarak olduğu takdirde bir anlam ifade etmeyecektir onlarda.
Evet. Efendim çok teşekkür ederiz. Tabii bizlerle birlikte olduğunuz için. Tabii bu sizin de söylediğiniz gibi herhalde bu tartışmalar Bakanlar Kurulu'ndan yapılan açıklamaya kadar devam edecek. Sürekli bu tartışmalar üst üstüne konacak ve bununla ilgili olarak hem sivil toplum kuruluşlarının hem de eğitim sendikalarının dahi bununla ilgili sürekli açıklamaları geliyor. Gelmeye de devam edeceğe benziyor.
Devam edecek ama bazı şu var ki bazı yaralar var ya, açıldığı takdirde geri dönüşümsüz yaralar olabilir. Bugün bir eviniz yanabilir, evinizi kaybedersiniz. Binanız yıkılabilir, binanız kaybedilir.
Evet.
Ama bir nesli kaybettiğiniz takdirde, bu çocukları kırıldığı takdirde ve bu çocukların var ya şu anda şöyle düşünün, 11. sınıfta öğrencisi olan aileler tedirgin ve perişan. 11. sınıf çocukların hepsi, lise 11 sınıfta olan çocukların hepsi tedirgin ve perişan. Önümüzdeki sene dershane açılamayacağız. Ne olacak? Biz üniversite imtihanına nasıl gideceğiz? Atatürk Fen Lisesi ile yoksa Kabataş Erkek Lisesi çocuklarla aynı ortama girip de onlarla nasıl yarışacağız diye bir endişe içindedirler.
Evet.
Bir de son olarak şunu da söylemek istiyorum ki dershaneler var ya, sadece Türkiye'nin gerçeği değildir.
Tabii ki.
Bugün dershaneler Amerika dershanelerden hizmet alımı yapıyor. Güney Kore'deki dershane sayısı 37 bin. Almanya'da ek ders hizmeti veriyor. Almanya'da dershaneler var. Japonya'da 10 milyon öğrenci dershanelerden eğitim alıyorlar ve Yunanistan'da dershaneye gidenlerin oranı %90, İspanya'da da vardır ve dünyanın her yerinde bu şekilde çocukların, arzu eden çocukların katkı sağlayacak sistem, eğitim sistemine ilave şeyler varken ve olmayan ülkelerde İspanya'da da kurulmaya gayret edilirken bizim ülkemizde hiçbir muhataplarına danışılmadan, özellikle çocuklarını oraya gönderen, ciğerparelerini oraya gönderen fakir ailelerin, dar gelirli ailelerin hiçbir şeysi alınmadan hemen dershaneden bir oldu bittiyle kapatılmaya arzu edilmesi çok büyük bir yanlıştır. Bunu da hükümetin, bakanımızın ve devletimizin bu yanlıştan döneceğini umut ediyoruz, arzu ediyoruz, dua ediyoruz.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz bizlerle birlikte olduğunuz için.